Bildiğiniz gibi teknoloji bayağı bir gelişti ve artık cep telefonlarımızda bile milyonlarca oyun var. Oyun şirketleri birbirleriyle yarışa yarışa en sonunda artık oyunu açar açmaz oha diyeceğimiz boyutlarda oyundaki otların kıpırdayışına bile önem verecek ve bize kendine hayran bırakacak bir sürü oyun türedi. Cep telefonları da tabi nasibini aldı bundan. Bu videoda da sizi gerçek anlamda neredeyim ben dedirtecek, grafikleriyle, gerçekçiliğiyle sizi adeta büyüleyecek 8 tane oyuna bakacağız. Ama önce abone olarak BTZ ailesine katılabilir, daha fazla zengin içerik için beni takip edebilir ve video hakkındaki yorumlarınızı, oyunlar hakkındaki yorumlarınızı, sadece canınız sıkılmış ve yorum atmak istiyorsanız ki yorumlarınızı, sohbet muhabbet olsun diye olan yorumlarınızı ve sorularınızı yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Unutmayın, bütün yorumlara bakıyorum. Hadi videoya geçelim.
Got a fat bag of that sticky. I stay blowing that loud, nigga. I be fucking bitches. I don't be fucking round. Got that.
Zula Mobil. After Pulse. Bu oyunun listeye girmesinin asıl sebebi BTZ ailesi olarak her üyemizi düşünmek zorundayız. Bu oyunda telefonları düşük olanlar için daha düşük bir oyun. Öncelikle şunu söyleyeyim abi, oyundaki karakter tasarımları ve etraf tasarımları olarak çok güzel bir oyun. Ama abi şu yürüyüş nedir? Oyun yapımcılarının arasından bir kişi de dememiş ki bu oyunu bu kadar güzel yapıyoruz, şu yürüyüşü düzeltip güzel bir oyun çıkaralım ortaya. Sırf öyle demedikleri için böyle bir oyun çıkmış. Oyun aslında çok güzel, grafikleri falan mükemmel ama şu yürüyüş çok kötü. Resmen adam yürümüyor, kayıyor gibi bir şey yani. Ve bir oyunu üçüncü bakış açısından oynuyorsunuz. Yani sırt tarafından görerek oynuyorsunuz. Öyle sevenler için, FPS sevmeyenler için güzel bir oyun. Fazla bir modu falan da yok. Bu yüzden boyut da düşük. Neyse hadi diğer oyunumuza geçelim. Retract. Bu oyun bir Battlegrounds oyunu. Yani belli bir kişiyi adaya salıyorlar. Bu adada birinci olmaya çalışıyorsunuz diğer insanları öldürerek. Öyle gelişmeye çalıştığınız bir tane oyun. Alan falan var. Zaten PUBG oynayan çok kişi bilir bu oyunu. Ama bu oyunda asıl farklı olan şey şu gözünüzü alacak derecede güzel grafikler. Şu otun kıpırdanışına bakar mısın? Çok iyi. Biraz PUBG çakması olsa da aslında bu bir tür Battlegrounds oyunları da yine de bir PUBG çakması olayları falan oluyor. Adamlar yapmış yani, PUBG'den güzel bence. Grafik olarak tabii. Güzel bir telefonunuz varsa zaten bu oyunu çatır çutur oynarsınız. Ve bu grafiklerin bir hastası olmuşken bırakmanız biraz zor. Neyse hemen diğer oyunumuza geçelim. Battle Prime. Bu oyun tartışmasız listemizdeki grafikler açısından sizi en etkileyecek oyun. 6'ya 6 oynayacaksınız ve 3. kişi bakış açısından, yani arkadan bakış ve oyun fantezi türünde olmasına rağmen bayağı bir grafiklere özenmişler. Çok gerçekçi olmuş. Konum açısından da gerçekçi olmuş. 3D konum açısından. Şu anki listemizde Bence sizi en etkileyecek oyun bu oyun. 1.5 GB'da geçmeyecek bu oyun zaten. Bunu denemezsen gözün açık uyursun yani. O derece güzel bir oyun. Yorumları falan da bayağı bir olumlu yönde. Oyunun size eksiklerini söyleyeceğim ama şu anda hiç eksiği aklıma gelmiyor. O derece yani. Sadece 3. kişi açısından olmasa biraz daha güzel olurdu. Çünkü ben o kadar sevmiyorum 3. kişi açısını. Bence 1. kişi açısından daha güzel. Ama sizin bakış açınız farklı olabilir. Herkesin oynayışı farklıdır. Ama cidden söylüyorum, bu oyunu indirmezseniz yanlış yaparsınız. Grafik açısından gözlerinizi böyle alacak cinsten. Hem de gerçekçi ve fantezi oyunu olmasına rağmen gerçekçi. Yani düşün. Şimdi diyeceksin ki madem bu kadar güzel bir oyun söylüyorsun, neden bunu listenin 5. sırasına attın? Çünkü oyun fantezi tarzında olduğu için ben gerçekçi demiştim. Fantezi tarzında olduğu için ben ölüm efektini falan vermemişler. Adam böyle yok olup gidiyor. O yüzden yine de çok çekici bir grafiği var. Şiddetle tavsiye ederim. Hemen diğer efsane oyunumuza geçelim. Bright Memory. Şimdi abi siz bir ablamızsınız ve böyle köpeği, yaratıkları falan parçalıyorsunuz. Ama bu parçalama işini gözünüz kadar net bir şekilde ve mükemmel grafikler üstünde, çok iyi değil mi? Bu oyunda offline bir konu üzerinden gidiyorsunuz. Silahınız var, bıçağınız var ve böyle gelen insanları falan paramparça ediyorsunuz. En ufak ayrıntısına kadar mükemmel detayları var. Bu arada bilgisayar oyunu falan da var. Oyun ormanda geçiyor ve size orman temasını çok güzel yansıtıyor. Oyun o kadar çatır çutur ki yani düşün. Bir zaman sonra o kadar alışacaksınız. Ablamız gibi evde bıçak çevirmeye falan başlarsınız büyük ihtimal. Bir önceki oyunumuz olan Battle Prime ile kapışacak nadir oyunlardan bir tanesi. Tabi bir sorun var, bu biraz yüksek telefonlar istiyor. O yüzden her telefonlarda bulamayabilirsiniz. Ama bulanların bence oynaması gerekiyor. Gayet başarılı ve güzel. Neyse hadi diğer oyunumuza geçelim. PUBG Mobile. Normalde ben PUBG Mobile'i pek sevmem fakat bayağı geniş bir kitlesi olduğu için 3. sıramızda yer aldı. Battlegrounds deyince aklınıza zaten direkt PUBG Mobile geliyor. Çünkü kendini bu türle duyurmuş bir oyun. Zamanında bilgisayarda çok iyiydi ve telefona da geldi. Lite'ı ve normali de var telefonda şu anda. Lite'ı o kadar da iyi olmasa da normalinin grafikleri gayet güzel. Ve çok gerçekçi, yani bazı Battlegrounds oyunlarında gerçekçilik aranmaz. Biraz daha böyle fantezi tarzına kaçar ama bu PUBG Mobile'de gerçekçilik bayağı yüksek. Duvardan atlama efekti olsun falan, her şey bayağı güzel yani. Silahların sesleri olsun. Hepsi gerçekçi. Hele ki arabalar falan. Haritaları da güzeldi yani, oldukça büyük. Zaten çoğunuz duymuştur PUBG Mobile'i. Bilgisayara 80 lira vereceğine telefonda bedava ve çok güzel grafikleri var. Öneririm. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Fazla anlatmaya gerek yok. Hemen diğer oyunumuza geçelim. Call of Duty Mobile. Yoldan geçen bir adama bana bilgisayarda bir tane silah oyunu önerir misin deseniz direkt Call of Duty der. Bilgisayarda adını duyurmuş bu oyun Modern Warfare gibi, 2 gibi, 1 gibi bayağı bir türüyle, hepsi farklı farklı zamanlarda geçen türleriyle adeta bilgisayarda kendi imparatorluğunu kurmuş gibi bir şey. Tabi baktı ki bilgisayarda artık o kadar iş yok, telefonlarda daha çok işler var. Hemen durur mu? Direkt telefon mobil oyun da çıkarmış. Normal insanlarla savaşacağınız, takım kurup savaşacağınız ve Battlegrounds, yani adaya atıyorlar seni, orada hayatta kalmaya çalışıyorsun. O modda modları olan bu oyunda özellikle grafikler çok dikkat çekici olmuş. Zaten bu kadar büyük bir şirketten de bu beklenirdi. Grafiklerini gayet güzel yapmışlar. Güzel bir telefonunuz varsa zaten yüksek grafiklerde bu oyunu oynarsanız anlayacaksınız. Gözünüz doyacak bu grafiklere, o derece. Bu çıkarken bayağı da bir beklemiştik. Ünlü oyun olduğu için çıkmasını dört gözle bekledik. Sonunda da çıktı zaten ve isteklerimizi karşıladı. Bayağı güzel yani. PUBG Mobile mi Call of Duty dediğinizde bu çok tartışılır aslında ama bence Call of Duty. Ama tabi Call of Duty'de bu kadar güzel olmasına karşın listemizin birinci sırasının yanında nefes bile alamaz, o derece. Hemen birinci oyunumuza bakalım. Zula Mobil.
And the other kiss, the pampara kit, you with the run, faster than my bullet. And the other king, the pampara kit, you with the run, I'm throw my gun. And the other kiss, the pampara kit, you with the run, faster than my bullet. And the other king, the pampara kit, you with the run, I'm throw my gun.